Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit ve çiftçiler buğday, arpa ve mısır ithalatında gümrük vergisinin sıfırlanması yönündeki kararın uygulanma süresinin otuz Nisan iki bin yirmi bire kadar uzatılmasına üzüldüklerini kaydettiler. Türkiye'de girdilerin yüksekliğini hatırlatan üreticiler, ithalatın uzatılması çiftçinin ve üreticinin sonunun gelmesi demek diye konuştular.
Tabii başkanımın dediği gibi de çiftçilik artık çok zor aldı. Ee, bu yıl hele daha bir sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz. Bu yıl ben e, buğday, arpa gibi ekimler yapmayı düşünmüyorum.
Neden?
E, çünkü e, dediğimiz gibi, başkanım da dediği gibi mazot, gübre artık ektiğimiz ürün mazot ve gübreyi karşılamıyor. Ne bileyim yani her şeyiyle çok bir sıkıntılı süreçteyiz. Ee, yani harmanıydı.
Altı ay, altı ay uzatılması konusunda yani ithalatı.
İthalatın zaten altı ay uzatılması bizim çiftçimiz için daha da bir sıkıntılı süreç demek. Ben onları da göz önünde bulundurarak ekmeyi düşünmüyorum. Tabii ufak tefek gene zebzemizi yapacağız. Yiyeceğimiz kadar veya fazlasını pazarımıza sunabilecek kadar ekmeyi düşünüyoruz. Ama kuru bakliyat ürünlerini düşünmüyorum. Çünkü zaten dediği gibi maliyet yüksek, artık kurtarmıyor. Çok zor durumda bir çiftçi. Her türüyle, yani nasıl diyeyim, kuru fasulyeydi, nohutu, buğdaydı, arpaydı. Her ürün artık e, maliyetini kurtarmaz bir şekil aldı. Mazot. Ya aklımızın ermediği gibi dolar düşüyor. Mazotun varil fiyatı altmış dolardan kırk dolara, otuz sekiz dolara düştü. Takip ediyoruz. Tabii çiftçiyiz. Hakkımız. otuz sekiz dolara düştü. Mazot altı liranın altına düşmedi. Bu yarı yarıya dolarda mazotun varil fiyatı düşüyor. Üreticiye neden mazot düşük bir şekilde sunulmuyor? Yani çiftçinin çok aklına takılan sorunlar var. Tek o değil. Yani dediğim gibi mazot altmış dolardı daha öncelerden. otuz sekiz dolara kadar düştü.
Evet.
Ma- mazot fiyatı, litre fiyatı altının altına beş seksen liraya in, bir indi. Ondan sonra tak gene altı buçuğa çıktı.
Yani.
Yani bunun büyüklerimiz bunları bir üreticilere, teknecilere verdiği gibi gözeterek bizim üreticilerimize de bu mazotu vermelerini talep ediyoruz yani. Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çiftçilik var. Çiftçi rezil. Satışlarımız düştü koronadan dolayı.
Hı hı.
Devletten destek istiyoruz abi.
E, borçlar var mı? Çiftçinin borcu.
Abi elli altmış milyar borç var abi. Borç çok.
Ee, nasıl icra?
A- abi şu anda bak pazar bomboş, pazar bomboş abi. Satışlar düştü. Yardım istiyoruz abi.
Fethiye Üretici Pazarı'nda üreticilerin sorunlarını dinleyen ve taleplerini değerlendiren Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, girdilerin sürekli arttığını, pandemi nedeniyle diğer sektörlere verilen desteklerin çiftçilere de verilmediğini, borçlarının yapılandırılmadığını ifade etti.
Şimdi e, daha önce de söyledik yani bu şeyin e, gümrük vergisi sıfır, e, buğdaydır, arpadır, e, nohuttur, mercimektir, bu tür şeylerin ithalinin bizim Türk çiftçisine zararı olduğunu ama e, altı ay daha uzattılar. E, bu demektir ki e, bizim çiftçimiz e, tahıl, buğday e, veya bu tür şeyler ekmemesi gerek, ekmemesinin gerektiğini gösteriyor bu. Çünkü sen dışarıdan sıfır gümrükle getiriyorsan bizim çiftçi nasıl eksin bunu? Bir gübre yüz elli lira olduktan sonra bir dönüme yirmi beş kilo gübre atmak zorunda, yirmi beş kilo tohum atmak zorunda bizim çiftçimiz. Ya mazot olmuş altı bin beş yüz lira. Nasıl ekecek bizim çiftçimiz bunu? Onun için bu özellikle İç Anadolu'da da tam, e, bu bizim tahıl ambarı olan yerlerimizde çoğu çiftçimiz ekemez. E, yani çiftçi ekmemeler için mi, üretmemeler için mi uğraşıyorlar? Benim aklım ermiş değil. Ama çiftçimiz bu konuda çok mağdurdur. İnşallah büyüklerimiz bunu göz önüne al, alacaktır. Veya bizim genel merkezimiz yeniden bir dosya hazırlayıp Tarım Bakanlığı'na sunma aşamasında inşallah sunarsa da e, bunu, bu kararı yeniden Bakan, Tarım Bakanımız veya Cumhurbaşkanımız gözden geçirirse çiftçilerimiz dört gözle beklemektedir. Tamam. Yöre çiftçisinin e, en büyük sorunu birinci pandeminde bir e, çiftçimize bir destek görmedik. Çünkü yapılandırma bekledi bizim çiftçilerimiz. E, geçmiş borçlara dair. E, bu ikinci pandemide de yine işte e, Türkiye'de her kesime bir yardım olsun isteriz ama esnafımıza bir nebze de olsa yardım var. Ama bizim çiftçimize tarım krediye olan borçlarından dolayı çiftçimizin dört gözle beklediydik ama hala çıkmadı bir yapılandırma Ziraat Bankası'na ya tarım kredileri kullanan, bankalardan kullanan çiftçilerimize bir yapılandırma çıkmadı. Çiftçilerimiz bunu dört gözle bekliyor. Şimdi bu yapılandırma olmadığı sürece bizim çiftçimiz ne domates ekebilir, ne patlıcan ekebilir, ne biber ekebilir yani. Yapamaz çünkü senin evine haciz geldikten sonra, senin bütün zevkin kaçtıktan sonra, çorun çocuğun huzurun kalmadıktan sonra nasıl ekim yapacaksın? Yani bu beklediğimiz ama son e, bu e, daha önce de bir bunu biz genel merkeze sunmuştuk. Geçenlerde Seydikemer Ziraat Odası Başkanımız evvelsi gün geldi Ankara'dan bakanımızla e, Yakup Başkan ve e, e, valimiz ve il, il Tarım Müdürümüz Barış Bey ile beraber bakandan bir randevu almışlardı.
Sayın Vali.
Evvelsi gün geldiler. Yeniden bir e, dosya hazırlamasını istemişler genel merkezimizde. Genel merkezimiz de bu önümüzdeki günlerde bakanlığımıza yeniden bir dosya sunacak. İnşallah müjdeli bir haber bekleriz.